Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman şunu söylemişimdir. Gönül diliyle kurulan köprüler asla yıkılmıyor. Bu inşaata başlamadan önce Ertuğrul abimle ilk defa telefonda tanıştık. Tabi telefonda babacan tavırlı tatlı bir abi sesiyle karşılaştık ve bundan süre gelen güzel bir dostluk, abilik başladı. Allah razı olsun. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ankara'dan hiç erinmeyip bizleri kırmadan kendi aracıyla bu sefer de su malzemelerimizi getirdi. Ertuğrul abi hoş geldin. Araçtan indirdik.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve video düzenleyeceğiz.
Kolay gelsin.
Tabi telefonda soruyor, Ayhan neden video düzenlemiyorsun, görmüyoruz, ne aşamadasın? Kendim bizzat gelip göreceğim şeklinde konuştu. Dedim abi buyur gel. Sana güzel bir bıldırcın mangalı yaparız. Közde çay içeriz. Davet ettik, geldi sağ olsun. Gel Ertuğrul abi bir gezelim şöyle. Yerlerimizi göstereyim gel. Ertuğrul abi erkenden gitmek yok. Yemekte beraberiz, çayda beraberiz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hacı babamın yanına gidiyoruz. Oradan yiyenlerimize de birlikte yumurta topluyoruz gözlerden. Daha sonra gidebilirsin. Yine görüşeceğiz inşallah. Ana kapımız burası abi, gel. Abi bugün kalıp sökme işleri vardı. Çatıya da başladılar. Şimdi burasını yönetmeliğe göre yapıyoruz abi. Girişte lavabo isteniliyor. Giyinme dolabı. Daha sonra yem deposu. Ondan sonra hayvanların yanına geçiş şeklinde istenildiği için böyle plan proje dahilinde gidiyoruz. Şimdi burası toplamda 310 metrekare. İki bölme yaptık. İşte diğer taraf var. Oradan bu tarafa geçiş yok fakat şöyle göstereyim. İki bölme. Yani bu bölme de süs tavukları olarak yapacağız. Arada yine bir koridor olacak. Yan tarafta süs tavukları. Tabii arka büyütme yerleri ona keza. Tabii bunu ileriye dönük de yaptım abi. Şöyle ki bu yan taraftaki araziyi de bize söz verdiler. Onu da alacağız kısmet olursa. Oradan ileride bir kapı açıp ileriki projemizde süt keçiciliği yapmak.
İnşallah.
Yani böyle bir projemiz vardı. O yüzden burasını biraz daha ayrı bölme yaptım. Diğer tarafta birbirinden geçme olacak.
İnşallah.
Yine süs tavuklarımız da olacak abi. Ara bölmeli kafes şeklinde.
Evet.
Yani buradan girdiğimiz zaman hem tavuklarımıza hem de bıldırcına geçiş yeri olacak. Kısmet olursa. Onu da göstereyim şöyle.
Burası da yine aynı abi. Ortadan iki bölme yaptık. Toplamda 210 metrekare. Burayı da ikiye böldük. Bu bulunduğumuz yerde tabi yarı yere kadar fayans, tabanlar da fayans olacak. Burada da kuluçka makinalarımız. Aynı zamanda yine civciv büyütme kafeslerini de bu şekilde koyacağız. Tabi önceki yerimiz kısıtlıydı abi, biliyorsun. Yani bir sıkıntı içerisindeyiz. Taleplere yetişemiyoruz bir taraftan.
Böyle daha rahat olur. İnşallah hayırlı olur ya.
Tabi rahat çalışma imkanımız oldu. Tabi o da bizi strese sokuyordu. Yani her taraftan yoğun ilgi. Bunu düşünerek Batuhan'la çıktık yola.
Hayırlısı olur inşallah.
Sizler gibi değerli abilerimizin sayesinde buraları yaptırıyoruz abi. Onu da takipçilerimize, sevgili kardeşlerimize söyleyeyim. Burası da aynı şekilde giriş. Burada da abi keklik yetiştirme ünitemiz. Yani hem keklikler olacak, kafes sistemi. Onun tam karşısında da cins bıldırcınlarımız olacak. Gembıldır, Snowflake, Meksikan. Burası yine çıkış kapısı. Şurası da ayrı bir bölme. Burada da sadece bıldırcın yapacağız. Buranın da yine aynı girişte lavabosu ve giyinme dolabı olacak.
Olur, olur.
Yem koyma yerimiz olacak. Burasını da komple bıldırcın olarak düşünüyoruz. Yaklaşık kapasitesi de 5 ila 10 bin, fakat ben 5 bin bıldırcın yapmayı düşünüyorum. Bizim için yeterli ilk başta.
Yeter. İlk başta. Evet.
Tabii aşırı istek oluyor fakat diğer taraf ilk başta gösterdiğim yere de bir 10 bin yapmayı da düşünmüyor değilim işin açıkçası.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Hacı Baba'ya da sürpriz yaptık. Videolardan izlediniz.
He, izledim.
<laughs> Geldi şimdi. Esasında ben onu da getirmek istemiyorum. Yani dayanamıyorum. Şu bahçe onun eseri. Geliyor burada boş durmuyor.
Durmaz, evet, düzene.
O da benim tabii ne diyeyim, böyle rahatsız oluyorum. 80 yaşında yani neticede kıyamıyorum da.
Durmaz. Evet.
Gel abi şöyle göstereyim arazimizi. Şurada da yine Anadolu köylü tavuğu yapmayı düşünüyorum abi.
Evet.
Burayı yeşil bir örtüyle kapadık.
Aynen.
Yine köşe tarafa da bir salma tipi.
Salma tipi değil mi?
O projemiz de var. Onda Kırıkkale Valimizle görüşmelerimiz oldu. İl Tarım Müdürümüzle görüşmelerimiz oldu. Destekleyici bir proje. Kısmet olursa burada da Anadolu köylü tavuğu projemiz var.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çünkü son yıllarda gelişen süs tavukçuluğundan sonra bizim güzel tavuklarımız vardı. Bunu her zaman dile getiriyorum ama şu anda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bunlar. Onun için eskiye dönüş, özümüze dönüş güzel bir proje düşündüm.
Evet.
Kısmet olursa da yapacağız abi.
Hayırlısı olsun inşallah. İnşallah.
Şu aşağı da bize ait abi. Tel örgüyle olduğu yere. Buraya da Ertuğrul abi yaz aylarına kadar, Haziran'a kadar bu dere akıyor. Haziran'da bir durulmaya geçiyor. Fakat barajdan gelen kanaldan buraya su çekip güzel bir gölet. Burada da Pekin ördeği ve kaz yetiştiriciliği yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Kısmet olursa. Onunla da ilgili destekleyici konulardan yararlanma imkanımız var. Bakalım ona da, çünkü hepsi bir arada olduğu için geleceği yere kadar abi.
Tabii. Buraya
Bağlara da kıyıp kıyamadım işin açıkçası. Bağ dedim dursun. Gel abi.
burada bahçe gibi olur işte güzel.
Yani burası bağ şeklinde kalacak. Hacı Baba'nın bahçeyi de merak ediyordum. Telefonda gel göstereyim. O karpuzları, kavunları var. Biberleri de kendisi ekti. Şimdi görüşeceğiz. Kısmet olursa diğer çiftliğimize geçeceğiz. Orada da görürsünüz. Selam söyle Ertuğrul abin gelsin kendi eliyle toplasın biberini dedi. Baba, fakat ben şey yapmadım. Topladım. Güzelce hazırladım.
Allah razı olsun.
Ya burada hiçbir şey yoksa tamamıyla organik abi. Bıldırcın gübresi. Onu da ayrıyetten zaten burayı bahçe yapınca yine kardeşlerimize bıldırcın gübresinin ne kadar yararlı olduğunu da ayrı ayrı videolar çekerek göstereceğim. Bunlar da Hacı Baba ektiydi işte, geçenki videoda da çabalıyor falan. Eline sağlık. Güzel de oldu.
Oo.
Batuhan da tabii şeyi de yaktı. Bıldırcın sözümüzü yerine getirelim değil mi
Evet, ateş.
Yaptım.
oğlum? <laughs> Yani buraya kadar.
Evet, evet.
Burayı almamızdaki amaç zaten arkadaşlar, mevcut durumumuzdaki yer çok sıkıntıydı. Yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinde Ertuğrul abim gibi güzel dostlarımız var. Gelmek istiyorlar. Ağırlayamıyordum. Benim için çok çok iyi oldu. Hatta bu yeri de malzemelik olarak yapmıştım ama fikrimi değiştirdim. İçerisi çok hoş oldu. Onun üzerine de Ertuğrul Bozan misafirhanesini yapacağım. O da sürprizim olacak.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs> Gel abi gel. Burası da yine bize ait abi, dediğim gibi.
Evet.
Bu kümesler çok berbattı. Bunlar da çok... Hayır hayır. Rüzgar. Gel bak. Gel. Hayır. Tamam tamam. Geç abi sen. Yabancısın. <laughs> O yüzden aldım.
Ya yabancı tabii.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam tamam. Tamam tamam. Rüzgar tamam. Hayır tamam. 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 Sakin ol sakin. Tamam. Hayır. Otur bakayım. Hayır. Şşt, bana bak. Hayır otur. Hayır. Otur. Tamam. Burayı da komple duvar yapacağız.
Evet.
Burası genişler verilecek. Burası yarım kaldı. Malzeme yetmedi. Onun yine kapıya doğru da burada açık kümeslerimiz olur. Arkadaşlar geldiği zaman rahatlıkla görsünler.
Güzel olmuş.
O malzemeyi de, malzemelik dediğim yeri de gerçekten kıyamadım. Orayı güzel bir misafirhane yapacağım. Arka tarafa bir küçük banyo çıkartacağım yine. Şimdi değil de şöyle bahara doğru ileride. Bahçe lavabosu yaptık lazım olur diye. Yani anlayacaksın abi, sona yaklaştık artık.
Hayırlısı ya.
Az bir işimiz kaldı. Burayı da abi yine çiftlik evi olarak düşündük. Çünkü Batuhan ya da birimizin mutlaka burada kalacak.
Burada olması gerekir tabii.
Burada olması gerekiyor.
Burada olmayınca olmaz.
İşçilerimiz de olacak. Onu artık sabah günübirlik getiririz. Akşam ben burada kalırsam Batuhan götürecek.
Evet.
Batuhan burada kalırsa ben götüreceğim abi. Akşamları güzel bir manzaramız oluyor. Burası Kırıkkale Rafinerisi, temiz hava.
Evet, tam Kırıkkale.
Hacı Baba da şimdi bizi merak ediyor ama Batuhan biraz sonra yemeği yedikten sonra oraya geçeriz. Çiftlik evimiz de bu şekilde abi. Salon, Amerikan tarzı.
İyi, güzel olmuş. Mutfağın
Mutfak var, orada yatak odası, yanında da yine ebeveyn banyosu.
iyi, güzel olmuş.
Buralar bir düzene koyduk. Çok berbat abi. İlk videolarda izlediğinizde.
Evet, biliyorum.
Yani tabii çok çok kötü bir yerde ama yaşanılabilir hale getirdik abi.
Şeyler, lambaları
Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapacağız? Hacı Babamın olduğu yerdeki kümesimize gideceğiz. Ertuğrul abimle orada yumurta toplayacağız yiyenlere. Buraya kadar geldi, öyle yok. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul abimle geldik şimdi. Tabi bura biraz daha bakım isteyen bir yer. Batuhan'la amacımızı söylemiştim sizlere. Daha ferah, daha geniş, güzel yere gideceğiz. Ertuğrul abimden de Allah razı olsun. Desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Tabi burayı da merak ediyordu. Abi geldiğin zaman gezdiririm dedim. Hadi hep birlikte geçelim. Hem Ertuğrul abimize gösterelim hayvanlarımızı, Batuhan, hem de takipçilerimize, kardeşlerimize gösterelim.
Hadi o zaman.
Ertuğrul abi, burası gecekondu evdi. İşte buraya da bayağı bir emek harcadık. Komple ısı yalıtımları, havalandırma sistemleri. Tamamen bu hayvanlara dizayn etmiştim. Ama dediğim gibi geçen zaman süre içerisinde abi biz taleplere yetişemedik işin açıkçası. Mecburen öyle bir büyük çiftlik kurmak zorundaydık. Şimdi bu civciv kutularını da biz kendimiz geliştirdik Batuhan'la. İlk öncelikle makineden çıkan civcivler bir hafta bunda kalıyor abi. Bir hafta sonra bunları alıyoruz tekrar civciv büyütme kafeslerine. Onları da gösterelim Batuhan. Gel abi. Evet.
Bir hafta kaldıktan sonra tekrar bu ana kucaklarını alıyoruz. Görüyorsunuz. Gel içeri. Yaklaşık 21 gün burada kaldıktan sonra da tekrardan bunları besi kafeslerine alıyoruz. Şu anda bunlar yeni kılavuz atmış durumda olan bıldırcınlar. Görüyorsunuz yumurtalarını. Bu da tabi tavuk yetiştirme kafesimiz. Bunlar da aynı yeni çıkım. Bakalım bunlar ne zaman aldın oğlum? Tabi ben 2 gün önce bu arada pek çiftlikte ilgilenemiyorum.
2 gün önce.
Yani burasıyla.
O niye dışarıda geziyor?
O da kafasına göre takılıyor abi.
Kaçak.
<laughs> Kaçak.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi yeni çiftlik çalışmalarıyla ilgilendiğim için pek fazla gelemiyorum. Bunlar yeni çıkım. Bunları da ben sizinle ilk defa görüyorum şu anda. Bak abi şu da şöyle göstereyim Çin bıldırcını. Bu da yeni çıkım görüyorsunuz. Misket kadar çıkar. Daha sonra anaçlarını şimdi biraz sonra içeride göstereceğim size. Yani bunlar yaklaşık bir haftaları var. Yani şimdi anaçların olduğu yere, damızlıkların olduğu yere geçelim abi. Gel. İçeride misket kadar çıkan Çin bıldırcınları. Şunlar kral Çin bıldırcınları. Onun dışında da yine altta grileri var.
Yumurtaları da var.
Bunlar da 4 ana renk. Yumurtalarını da şöyle göstereyim. Bunların yumurtası bu kadar abi. Görüyorsunuz. Misket kadar.
Misket kadar bıldırcın yavrusu. Tabii misket kadar yumurtadan çıkıyor.
Ne var? Ne var?
Şimdi videolarda izliyordum abi, bu kafes sistemini de biz kendimiz geliştirdik. Nedeni de diğer plastik kafeslerde ayaklar çok fazla kırılıyordu. Onun için de yükünü azalttık. Tabi onları kullanmayacağız anlamına gelmez. Onlar da buradalar. Onları da kullanıyoruz. Yani ekipman olarak çok fazla elimizde ekipman var. Fakat yerimiz dar olduğu için bunları ne yapıyorduk? İşte daha fazla sergileyemiyorduk. Kapasite bu kadar yani. Toplamda 900 bin kuş. Fakat yeni yerimizde tabi bu 5000 olacak. Kısmet olursa. Bunlar da çeşit çeşit. Şimdi şurada şöyle göstereyim. Akdeniz bıldırcınları. Şunlar. Hafif, hafif sarımtırak. Bunlar anaç. Şöyle göstereyim. Akdeniz melezi.
Onun dışında tabi Ukrayna bıldırcınları.
Evet.
Bunlar da 500 grama kadar çıkabiliyor. Burayı komple Ukraynalara ayırdım. Şunlar da Japon bıldırcınları. Bunların artık ömürleri bitmek üzere. Çünkü alttan gelen, yetişen damızlıklar var. Onlar da Batuhan tabi ayırt etmemiş. Hepsi burada erkekli, dişili karışık. Onun dışında cins bıldırcınlarımız var. Özellikle de senin çok ilgi alanına giriyordu. O güzel kuşların isimleri neler Ayhan kardeşim diye bana telefonda soruyordun. Gel abi. Şimdi bunlar özel cins. Şunlar Kaliforniya abi bak. Önünde yumurtaları var.
Evet, evet.
Tepeli. Antenli der kimisi buna.
Tüymenli.
Tüymenli diyenler var.
<laughs>
Şurada mavi pullu olanlar var. Yine şurada mavi pullu. Onun dışında şu yukarıdakiler Snowflake bıldırcın türü. Yani Bob White grubuna giriyor. Burada Gamble'lar var. Meksikan olanlar var. Onlar şurada. Bir çift size ben göndermiştim.
Evet. Çok güzel. Evet.
Evet, kekliklere de ben merakın olduğunu çok iyi biliyorum.
Abi çıkmış mı? Tamam.
Şurada da çok nadir türlerden, yani Türkiye'de sayılı diyebilirim.
Ya çıkmış mı geziyor.
Bunların da üretimini yaptım. Onlar da şu anda şimdi bu hayvan sevgisi ayrı bir olay. Kendi evimin balkonunda şu anda 5 takım bu silver kekliklerden var. Yani yerimiz dar olduğu için yani aynı normal kınalı keklik gibi, fakat görüntü itibariyle çok hoş keklikler.
Ötümü nasıl bunların?
Şöyle göstereyim.
Oo, farklıymış evet. Çok farklı bu.
Bunların da üretimini yaptık.
Maşallah.
Yani şimdi o şu anki yeni çiftlik çalışmalarımızda yok yok olacak abi kanatlıya dair.
Evet.
Gerek süs tavukları gerekse keklik türleri. Bakın bunlar da berberi keklikler. Bu da daha bir farklı. Ötümü de daha bir değişik. Görüyor musunuz abi güzellikleri? Tabi orada sürümlerimiz olacak. Yani şöyle bir 3-4 ay sonra geldiğimizde ki o süre uzamaz. Daha çeşitli hayvanlarımız olacak.
İnşallah.
Kısmet olursa.
Üretime yine son gaz devam.
Üretime son gaz devam. Bunların içerisinde yumurta dolu. Bu makinelerden de çok muzdarip oldum. En güzeli yine Project kuluçka makinalarına karar kıldık.
Evet.
Çünkü çıkım oranı falan çok yüksek bir makine abicim.
Yüksek değil mi?
Yani %90'ların üzerinde. Ya bunu da gerek takipçilerimiz gerekse sevdiğimiz kardeşlerimizle ilk başlarda önermedik. Çünkü deneme yanılma yoluyla gittiğimiz için.
Ama şu an 5-6. yükleme, 6'sında da %90 üzerinde verim aldık.
İyi maşallah.
Tabii kendi işlerimizin yoğunluğundan dolayı kanala da pek fazla şey çekemiyorum, video çekemiyorum. Batuhan bir taraftan kargolarla uğraşıyor, biz orada ustalarla uğraşıyoruz. Usta milletince siz biliyorsunuz. <laughs> Açıklamama gerek yok.
Evet.
Sizin tavuklara karşı bilginiz yok.
Yok. Tavuklar.
Bıldırcın keklik.
<laughs> Evet. Bıldırcın
Götürme imkanım varsa abi bir çift snowflake verebilirim.
Yok şimdi değil. Sonra.
Şimdi tamam.
Şimdi yerini hazırlayalım öyle.
Köye geçerken kısmet olursa tamam.
Yani köye geçerken. Ben ararım ona göre.
Tamam. Bunlar şimdi çok ender ve nadir kuşlar, ötümüyle, güzellikleriyle, duruşuyla, yani ben her zaman bunlar benim gözdemdir diyorum Batuhan'a.
Evet, nadir.
Ya baba diyor, diğer bıldırcınları sevmiyor musun? Yok oğlum, seviyorum da bunlara karşı daha iyi bir ilgim var.
Bunlar daha farklı. Evet.
Bunlardan da çok üretim yaptım. Onlar da farklı bir yerde, bizim yeğenin olduğu yerde. Çünkü kapasite bu kadar abi.
Aynen yerin tabii o burada anca bu kadar.
Bunun dışına çıkamıyor. Anca bu kadar.
İnşallah öbür tarafta daha hayırlısı olur.
İnşallah o tarafta bunun gibi 8-10 kafes ve işleri komple her çeşitten olacak şekilde. Şu an mevcut ama dediğim gibi yeğenimin orada.
İnşallah.
Burası maalesef yani bu kadar. Zaten bu konulardan müzdarip olduğumuz için oraya geçtik abi. Şimdi sevdiğimiz abilerimiz geliyordu. Misafir ağırlayamıyoruz. Yer kısıtlı.
Evet.
İstek çok. Taleplere yetişemiyoruz. Gerek temizlenmiş bıldırcın, gerek canlı bıldırcın, bıldırcın yumurtası. Artık öyle bir yer ihtiyaç haline gelmişti yani.
Hayırlısı olur inşallah.
Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi üzgünüm. Bir aydır kanala video çekemiyorum. Yani iş yoğunluğundan dolayı. Kısmet olursa Eylül 15 gibi yeni yerimize geçmeyi planlıyoruz. Allah izin verirse.
Davetiyelerimiz basılacak.
Davetiyelerimiz basılacak. Eylül'ün 15 gibi açılışımız olacak. Ondan sonra siz değerli kardeşlerimizle devamlı videolar karşılığında eğitici, öğretici ve ihtiyaçlara karşılık verecek tarzda videolar çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.